Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size İstanbul Hatırası adlı kitabı tanıtacağım. Bu bir roman. Ahmet Umit tarafından yazılmış. Everest Yayınlarından çıkıyor. Ee, İstanbul tarihini seviyorsanız, Romalı, Bizans dönemi, Romalılara ait dönem, daha sonra Osmanlı, o dönemlerin tarihini çok güzel bir şekilde anlatıyor. Mitolojiyle de bağlantılı, o tapınakların hangi amaçla yapıldığını, neden yapıldığını, hangi imparatorun e, ya da işte hangi padişahın ne sebeple e, yaptığı o külliyeler olsun, Ayasofya olsun, onları değiniyor ve aynı zamanda bir polisiye, aynı zamanda bir polisiye roman, e, cinayetler işleniyor. Bu cinayetler tarihle de bağlantılı. Çünkü kurbanlar genelde e, belirli başlı tarihi yerlerde yerlere bırakılıyor ve ellerinde dönemin padişahının ya da imparatorunun, İstanbul için çok önemli olan padişah ya da imparatorunun sikkeleri var. beş altı yediye yakın cinayet işleniyor. Bir dizi tadında aslında. Hani böyle uzun soluklu bir dizi tadında yazılmış kitap. Zaten tarihi ve mitolojiyi seviyorsanız, özellikle de tarih, hani İstanbul tarihini, İstanbul'un tarihi eserleri hakkındaki bilgileri seviyorsanız kesinlikle sıkılmayacağınız bir kitap. Araya zaten cinayet olduğu için bir maceralar da var. Ee, Nevzat diye bir başkomiser var. Cinayet, e, cinayet bürosunun başkomiseri. Ee, karısını ve kızını bir bombalı saldırıda kaybetmiş. Biraz depresyonda. Ee, emekli olmak istemiyor çünkü hayatının bir amacı yok. Hani en azından cinayetleri bularak kendi hayatına bir anlam kazandırmaya çalışıyor. Yardımcısı var. Ali diye bir karakter. Hırslı, e, keskin zekalı ama tecrübesiz. E, cinayetler evet beş altı yedi tane oluyor ama yani hikaye anlatıldığı için, her cinayet bir yere bırakıldığı için ve o yerin tarihi önemi anlatıldığı için hiç sıkıcı gelmedi bana. Çok güzel anlatılmış ama katilleri tahmin ettim. Hani öyle söyleyeyim. Daha önce size mesela o katilleri asla tahmin edemediğim dediğim şeyliklerde gerçekten tahmin edemediğim. Çünkü ters köşe olan, hatta sonunu tahmin ettiğim kitapları genelde tanıtıma da koymuyorum. Hani gidişattan belli, anlayıp anlaşılıyor diye. Bundaki tarihi anlatım ve mitoloji o kadar çok hoşuma gitti ki. Yani katili tahmin etmeme rağmen Yine de heyecan, heyecanı bırakmadan okuyabiliyorsunuz. E, kitabın konusu aslında şöyle: bir iş adamı var. E, tarihi yerleri sit alanlarına dönüştürmeye çalışan, bir de onlara karşı gelen bir dernek var. İstanbul'un tarihinin bozulmaması gerektiğine inanan. Bunlar zaten kıyasıya bir düşmanlık halinde. Oradan başlayan örüntülerden fakat e, güzeldi. Yani polisiye tarzı sevenler için de güzel. Hani her ne kadar katili tahmin etmiş dahi olsam e, örüntü güzel örülmüştü. Sıkılmıyorsunuz. O yüzden e, dediğim gibi eğer tarihi, İstanbul tarihini özellikle seviyorsanız ve mitolojiye merakınız varsa, bir de dedektifli cinayetli şeyleri de seviyorsanız üçün harmanlandığı bir kitap. Herkesin okumasını tavsiye ederim.